Alpaycığım, kahve getirdim. Hadi biraz kahve iç. Daha iyi misin?
Ah. Şu işleri bir hali vaktine koyalım da şöyle büyük bir eve geçelim.
Büyük bir ev derken? Eşyalarını bizim alacağımız bir evden mi bahsediyorsun?
Tabii ki.
Hı. Yani çünkü bu ev yeterince büyük. Ne yapacağız daha büyük bir evde iki kişi?
Çocukları da alacağım.
Alpaycığım, hayatım çocuklar seni istemiyor. Zorlama.
Elimde belge var. Bu defa göndereceğim avukatı. O halledecek. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Alacak gelecek çocukları.
Vallahi hiç o kadar emin olma. Alpay, onu anlatacaktım ben sana. Melek sizin nasıl boşandığınızı öğrenmiş olabilir. Mithat buraya gelip tehditler savurduğunda Melek'e karşı ne oyunlar oynadığınızı biliyorum diye bağırdı.
Hiç sanmam. Ayrıca bilse ne yazar?
<laughs> Alpay, ortada bir sahtekarlık var. Bu ortaya çıkarsa karar iptal olur. Sen hapse atılırsın. İşin kötüsü de siz hala evli sayılırsınız o zaman.
Nereden çıkartıyorsun bunları gece gece Allah aşkına?
Alpay bilmiyorum vallahi. Çocukları alacağım diye diretirsen Melek de geri kalmaz. Onu söylüyorum.
Allah aşkına beni germe, tamam mı? Zaten başım, gözüm, her yerim ağrıyor. Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Herhalde buraya senin üç çocuğuna bakmaya gelmedik yani.